Hepinize merhaba, ben Melez. Bugün sizlere microG'nin yük nasıl yüklenir bunu göstereceğim. Öncelikle uyarı yapayım. Bu YouTube Vanced için olan microG değildir. Bu direkt Android için olan microG versiyonudur. Yani ikisi farklı şeylerdir. Lütfen YouTube için geldiyseniz videodan çıkın. Çünkü bu sizin işinize yaramayacak. Bu farklı bir şey. Evet, devam edelim. Eğer normal microG için geldiyseniz, gerçek microG için geldiyseniz. Bize ne gerekli? Öncelikle Google uygulamalarının olmadığı vanilya bir Android ROM gerekli. Ve root gerekli. Evet, root gerekli. Root olmadan da yüklenebiliyor. Yüklenmesinin birkaç metodu var. Ancak ve ancak ben daha basit olsun diye ve herkesin yapabilmesi için rootlu versiyonu göstereceğim. Root'tan kastımız ePatch, Magisk veyahut kernel su içeren bir e, root mekanizması. Bende ePatch var, sizde kernel su vardır ya da en çok bilinen Magisk vardır. Bunlardan birini yüklemeniz gerekiyor Vanilla Android'e. Vanilla Android nasıl yüklenir? Açıkçası direkt bir custom ROM yüklemekle aynı şey, hiçbir fark yok. Sadece Vanilla hali. Vanilla hali eğer sizde yoksa cihazınızın LineageOS, C R Droid, Evolution X'in LineageOS ve C R Droid zaten hali hazırda vanilya olarak geliyor. LineageOS direkt vanilya olarak geliyor. C R Droid'in vanilya seçenekleri var. Evolution X'in de bazı cihazlar için vanilya seçenekleri var. Bende Android on altı on bir nokta bir vanilya sürümü var Evolution X'in. Evet. Nasıl yüklenir buna geçelim o zaman. Öncelikle cihazımızda root olduğunu ve vanilya Android olduğunu varsayıyoruz. Root uygulamasına giriyoruz ve size alta linkini verdiğim veyahut sizin arayarak bulduğunuz Min microG modülünü yüklüyoruz. Yüklenmesi birkaç saniye sürüyor. Ya da bir dakika diyelim, hadi o kadar kısa değil. Ben de yüklendi. Burada herhangi bir hata olmamasına dikkat edin. Ben de permission denied hatası veriyor. Büyük ihtimalle farklı bir e, yükleme mekanizmasını denediği için olabilir. Ya da izinleri tam veremediği için olabilir. Biz zaten izinleri manuel olarak vereceğiz. Ne her neyse cihazı yeniden başlatıyoruz. Kuruldu çünkü microG. Açılmasını bekliyoruz cihazın. microG'yi kurmak aslında bu kadar basit. Ancak microG'yi ayarlamak bir hayli uzun sürüyor. En azından anlatan için. Ve cihazın açılmasını bekliyoruz.
microG yükledikten sonra cihazınızı sıfırladığınızda bu işlemleri tekrar yapmanız gerekiyor. Yani microG kurulu kalmıyor. Modül olarak yüklediğinizde veyahut diğer seçeneklerle yüklediğinizde. Evet, microG yüklendi. Şurada gördüğünüz gibi microG uygulaması geldi. Geldiği gibi bize bir izin soruyor. Bunu verecek miyiz? Evet, tabii ki de vereceğiz. Normalde Google direkt bizden Google Apps'leri kurulu olan, yani G Apps'ler kurulu olduğunda, yani ROM işinde uğraştıysanız bu izinleri zaten sizden almış oluyor. Hali hazırda tüm izinleri zaten vermiş oluyorsunuz Google'a. microG'yi açtık. En üstte çalışma durumuna girdik. Bu üst taraftaki seçenekler tikli olması gerekli. Hani bunlar tikli değilse ya yanlış bir şey yaptınız ya da cihazınız microG'yi desteklemiyor. En azından ROM'unuz microG'yi desteklemiyor. Farklı ROM'larda deneyebilirsiniz. Evet, ben de gördüğünüz gibi hepsi tikli buradaki seçeneklerin. Diğerleri verilen izinler olarak geçiyor. Yani bunları vermeseniz de microG çalışır ancak düzgün çalışmaz. Bunları tek tek izin veriyorsunuz. Bazılarına izin veremiyorsunuz. Manuel olarak izin vermeniz gerekiyor. Ben bunları verebildiğime dokunarak izin veriyorum şu an. Bunlar aslında en eğlenceli. Mesela konumu arka planda erişme izni vermiyoruz. Burada izinler kısmından konum iznini, kamera iznini, ben her şeyi vereceğim. Konum kapalı olduğu için büyük ihtimalle izni alamadık. Her neyse. Konum iznini falan filan verdik. Hepsi verildi. Şu an hepsi full'e full gözüküyor. Konum kapalıymış. Ben de onu açınca otomatik olarak onayladı. Her neyse. Bunları konumu falan her şey izni verdik. Diğere geç, diğer seçeneğe geçiyoruz. Google servisleri. Google servisleri altında Google hesapları var. Burada Google hesabı ekleme kısmı var. Ancak açtığınız gibi hemen direkt bunu eklemeyin lütfen. İlk önce buradaki full izinleri verin. Benim gibi. Ben gördüğünüz gibi buradaki izinleri verdim. Ve buradan çıktım. Google cihaz kaydına geldim. Buradaki seçeneği açtım. Google cihaz kaydı nedir? Ee, cihazınızın aslında burada açıklaması yazıyor. Yazıyor. Bunu direkt okuyabilirsiniz. Ben de kısaca açıklayayım. Google normalde cihazınıza yüklendiğinde benzersiz bir I D numarası üretir. Bu, bu diğer uygulamalarda kullanmanıza yarar. Uygulamalar bunu tanır. Direkt cihazınızın kimliğini, seri numarasını falan genellikle okumaz. Bu işe yarıyor. Ondan sonra Cloud Messaging, bildirimler, Instagram, WhatsApp, Twitter herhangi bir şey kurduğunuzda bildirimler çalışmaz Vanilla'da. Vanilla Android'ti. Bu Google servisleri üzerinden çalışır. Bu da bu işlevi görüyor. Cloud Messaging microG üzerinden çalışacak bizim için.
Bunu da açıyoruz. Google Safety Net bir güvenlik mevzusu. Burada yazıyor aslında direkt açıklaması çok uzun. Sadece bir güvenlik mevzusu. Bunu açmak zorundayız. Google Play Servis izinleri bu uygulama içi satın alma özellikleri, işte e, sertifika izinleri ya da kurduğunuz uygulamaların, satın aldığınız uygulamaların düzgün lisanslarının talep edilmesi için falan gerekli. Work Profile, e, bu sizin için çok önemli değildir büyük ihtimalle. İş profili, cihazınızda birden fazla profil kullanıyorsunuz ya da iş profili kullanıyorsanız microG'nin bunlara uyum sağlaması için. Konum, hepimizin kullandığı şey. Çevrim içi servisten işe seçeneğine tıkladığımızda pozisyon, Beacon D B veyahut varsa sizin özel bir servisiniz onu seçmeniz yarıyor. Önerilen pozisyon olanı seçiyorum ben. Bu bir erişim noktalarından her şeyden iznini veriyorum ben. Bunları vermek lazım. Evet, bitti. Aslında bu kadar basitti. microG içinde ayarlamak. Bundan sonra Google hesabınıza girip hesabınızı ekleme, eklemeniz gerekiyor. Ben burada eklemeyeceğim. Çünkü daha da uzatmak istemiyorum videoyu. Sürçülisan ettiysem affola. Yanlış bir şey söylediysem veyahut yanlış telaffuz ettiysem gibi herhangi bir şey varsa affedin. Ne diyeyim? Yapacak bir şey yok artık. Video bu kadardı. Melez kaçar.